Arkadaşlar herkese merhaba. Günaydınlar, iyi pazarlar olsun. İyi bir haftaya başlama dileğimizle. Bugün Cante'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Teknik olarak bakın teknik olarak bize şöyle diyor abimiz. Şurada bizi bir stop etmiş arkadaşlar. Aslında bu şekilde almıyoruz da biz bunu. Şöyle bir kanal hareketinden bahsedeceğiz. Uzun vadeli yükselen bir kanalın içerisinde. Uzun bir süredir de düzeltme yapan bir hisse. Eğer ki kısa vade içinde bakın buralardan 3-4 gün içerisinde tepki gelmezse hisse bizi tekrardan stop eder. Bakın şu bölgeyi ben daha önceden çizmiştim zaten. Şurası direnç bölgesiydi. Direnç kırılımı geldi. Şimdi burası onaylanmadı. Şu an bu kırılımı onaylıyor. Aslında yükselişin başladığının habercisi diyebiliriz. Ancak tehlike çanları da var arkadaşlar. 19.68.6 bizi stop ediyor kapanışlarda, öyle söyleyeyim size. Çift mum kapanışlarında bizi stop ediyor normalde. Teknik olarak bakıyoruz. Ancak buralardan bir tepki gelirse de hisse uzun vadeli zaten tekrardan çıktığı yere 66 lira bandına gelecektir. İlk etapta şurada bir direncimiz var. 31 lira 10 kuruşta. 31 lira 10 kuruşta bir direncimiz var arkadaşlar. Hatta 30 lira 50 kuruşta var arkadaşlar, affedersiniz. Burada bir direncimiz var arkadaşlar. Burayı tekrardan bir test edip oradan geri dönüp tekrardan toparlanıp çıkacaktır. Şimdi Cante'ye peki asıl önemli olan arkadaşlar dolar bazlı bakmak. Dolar bazlı da durum nasıl? Bakın burada birazcık bu kısmı unutuyoruz hep. Biz TL bazında hisselere bakıyoruz ama yabancı yatırımcıya sürekli laf ediyoruz. Geldi gitti borsa onlar geldi diye yükselecek diyerekten. Eğer ki yabancı yatırımcı gelmezse zaten daha büyük sıkıntı. Şimdi arkadaşlar bakın normalde şurası destek bölgesi, tamam mı? Bu destek bölgesi kırıldı. Aslında hisse bizi stop etti. Şimdi biz nereye diyoruz? Bakın şu anda aslında 0.50 dolarlar bile gözüküyor arkadaşlar. Buralardan bile dönebilir. Ama bana sorarsanız da 0.69 yani %5'lik bir düşüş daha gelir. Bu düşüşten sonra muhtemelen arkadaşlar bir toparlanma gelecektir diye ümit ediyorum. Şu an belki bu evet daha tek mum arkadaşlar kapanış olarak da burada stop etmiş mi bizi? Hemen bir yatay ışın atalım şuraya. Yok daha değil. Şuraya atarsak. Evet arkadaşlar daha stop etmedi bizi. Dolar bazlı bakacak olursak da. Şu şekilde de düşen bir kanalımız var. Burada. Bakın normalde şu şekilde ilerleme gidiyor. Şuraya da bir değiştirelim. Heh. Şu şekilde bir düşen bir kanalın içinde hareket ediyor arkadaşlar. Aslında hisse primsiz şu anda. 0.76 doların altında zaten şey var. Siz söyleyin adını.
Bir destek bölgesi var. Ama şimdi ben dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Bakın hacmi görüyor musunuz? Şuradaki, şu kısımdaki son hacim artışını, düşerkenki hacim artışını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu buradan bir tepki gelmesi olasıdır zaten. Buradan tekrardan çıkar. Bir sıkışma daha gelip ama buralardan çıkarsa eğer, ben size şöyle söyleyeyim. Bunda bir formasyon hedefi olarak bakacak olursak arkadaşlar, bakın şu kanalı nasıl söyleyeyim ben size. Normalde şuradan başlıyor. Şöyle bir yükselen kanalımız var. Bu kanal burada zirve noktasına ulaşıyor. Buradan gidiyor. Buradan kırılım gelip birazcık yataya sarmasını, bu yataya sarılandan sonra tekrardan 2-3 dolar, 2,5-3 dolarları görmesini bekleyebiliriz. Yani Cante'de durum bu şekilde. Daha stop etmedi arkadaşlar. Aslına bakarsanız hisse şöyle söyleyeyim size. Bir saniye, 0,68 dolara kadar da düşebilir. Buraya kadar da bir problem yok. Şuraya hemen alayım. Buraya kadar da düşebilir arkadaşlar. Hiçbir problem yok. 0,66 dolara kadar. Yani dolar kurunu 0,66 ile çarpıyorsunuz. TL bazlı değerini buluyorsunuz. Yani düşebileceği yere de hemen size göstereyim. Kur sabit kalırsa yaklaşık olarak %14'lük, %11'lik bir düşüş daha olabilir arkadaşlar. Bu problem değil. Hacim yüksek, hisse güzel arkadaşlar. Zaten enerji sektörüne birazcık meraklıyım ben, biliyorsunuz. O yüzden problem yok. Şimdi ben hangi hisseye bakacaktım? Bir de Cante'yi yaptık arkadaşlar. Aselsan'a da bakabiliriz. Şeye de bakabiliriz. Pamel'e bir bakalım ama. Pamel'e bakalım mı? Bakalım. Şimdi bu hissenin gitmesi gerekiyordu. Enerji sektörü. Ahgaz'a da bir bakarız. Pamel'de durum nasıl arkadaşlar? Bakın şu zaten şurada dönüşü söylemiştik biz. Buradan tekrardan yükselen bir kanal hareketine başladı. Daha yeni hareket başladı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu buradan çıkacaktır muhtemelen. Bir onay alma süreci olacaktır. Yani bir pullback beklenecektir. Buralarda birazcık kar alıp pullback yapmasını, yani birazcık yükseldikten sonra 190 liralar bandına kadar gelsin. Buralardan aslında şöyle söyleyeyim. 164 kırılsa şey söyleyeyim. Kaç diyeyim ben size? Şurası 206 lira bandı çok rahat gelecektir arkadaşlar. 164 lira 10 kuruşun kırılması gerekiyor. 164 10 kırılımlı 216 liraya kadar takipli bakabiliriz. Ondan sonra bir onay için pullback bekleyebiliriz. Daha sonrasında hisse zaten uzun vadeli hareketine başlayacaktır diye ümit ediyorum. Zaten burası 216'ya geldikten sonra şu yükselen kanala girmek isteyecektir. Şu kanala bir şey yapacaktır. Temasta bulunacaktır arkadaşlar. Bunu da düşünmenizi istiyorum. Hisselerde bir problem yok. Bir de şeye bakalım. Ahlatçı Doğalgaz'a. Ahgaz normalde benim sevdiğim bir hisse değil arkadaşlar. Bakın Ben normalde dedim. Buradan dedim arkadaşlar, şu şekilde söyleyeyim size. Hissenin çok beğendiğim bir hisse değil. Şuradan baktığımız zaman şurada zaten bir direnç noktası var. Bu dirençten geri dönüyor. Şöyle bakın. Şöyle söyleyeyim. 8.48'den ondan sonra hisse düzeliyor. Rolantiye giriyor ve ondan sonra yükseliyor. Şöyle bir kanal içinde bahsediyoruz. Şimdi kanalın normalde bu Fibo seviyelerinin kullanılması gerekiyordu arkadaşlar. Bakın kendi içinde gün içi düzeltme yaptı. Hisse düzeltme yapmadı. Şu anda zaten bizim normalde Fibo seviyelerine göre baktığımız zaman bakın gördüğünüz gibi hisse kar alma bölgesine geldi. Ana hedefine ulaştı, yani birinci hedefine. Şimdi hissenin buradan düzeltmeye gitmesini bekleriz. Bu hisse buradan düzeltmeye gittikten sonra tekrardan toparlanmasını bekleriz. Şu an alınır mı? Şu an alınması için arkadaşlar inanın bana çok fazla öyle bir durum yok. Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. 11 lira 90 kuruştan sonra birazcık sıkıntı arkadaşlar. Yani uzun vadeli hedef bu. 11.90'a deyip 10.62 seviyelerine kadar tekrardan gelirse bu seviyelerden alım yapılabilir. Ondan sonra 15 lira seviyeleri beklenebilir. 15 liralarda gelecektir zaten, öyle de söyleyeyim size. Ancak dik bir kanal, şu kanalın içine tekrardan girerse birazcık sıkıntı, vade uzayacak arkadaşlar. Eylül ayına kadar uzayacak bu sefer. Onun için birazcık 11.90'ın kırılımını takip etmemiz lazım. 11.90 kırılırsa 12.53 gelir arkadaşlar. Onun sonrasında 13.71. Yani bu hisse birazcık riskli arkadaşlar. Bu risk durumunu belli etmemiz gerekiyor. Peki ahlatçı doğalgaza, yani TL bazlı bu şekilde. Dolar bazlı bakacak olursak nasıl? Hemen bir bakalım. Ya şişmiş hisseleri ben almam yani, öyle bir durum var. Bakın arkadaşlar şurada zaten bir direnç bölgesi var. Bu direncin kırılımı birazcık zor olacaktır. Şurada bir direncimiz var bizim. Nerede? 0.41 dolarda arkadaşlar. Bir de 0.45 dolar da var arkadaşlar. Yani yüzde kaç prim yapıyor? Şöyle buraya bir değebilir. %4, %5 daha prim yaptıktan sonra buradan geri salma ihtimali var arkadaşlar. Burada da birazcık yataya sarıp buradan kırılımın gelmesini de bekleyebiliriz arkadaşlar. Onun için yatay bant birazcık önemli burada. Bunun için temkinli olmakta fayda var. Gerçekten tehlikeli bir hisse konum olarak. Uzun süre paranızı bağlayabilirsiniz. Bakın zaten Fibo seviyelerinde yaptığımız zaman 0.45 dolar seviyesi bakın burada da geliyor. 0.40 dolar seviyelerinden hisse alınabilir. Yarım dolara kadar yükselmesi zaten olası geliyor. O gerçekten de olası yani. Yarım dolarda ne kadar ediyor arkadaşlar? 13,5 lira seviyeleri. İşte 11,5-13,5 arası da kar alınabilir. O vadeye kadar tutulabilir. Ancak şu zaman içerisinde daha güzel böyle direnci kıran hisseler var. Gelişim yani daha beklediğimiz pozitif hisseler var. Bu hisseleri değerlendirmekte fayda görüyorum. Benim çok haz ettiğim bir hisse değil.
Piyasada dolaşan lotu da çok fazla arkadaşlar. Onun için karar tamamen size ait. Teknik olarak dediğim gibi 0.45 kırılırsa 0.47 hatta direkt 0.54'e kadar gidebilir. Ama 0.45 kırılmadan önce aslında 0.47'nin kırılması lazım diyeyim, öyle söyleyeyim size. Bu sefer de buradan onaya düşecektir. Öyle de bir sıkıntı var. Yani hisse aldın aldın, ufak bir kar aldın, kaçtın durumu var şu anda hissede. Onun dışında dediğim gibi sizin bileceğiniz iş. Düşerse zaten şöyle söyleyeyim, 0.39 dolarlara kadar bile tekrardan iniş gösterebilir arkadaşlar. Burada da bir bozulma olduğunu da söylemeyeyim yani size. Onun için bir problem yok. Ancak değerlendirmek isteyenin kendisine kalmış. Görüntü bu şekilde dolar bazlı. Ama şu 0.45 dolar, yani şu zirve noktasının kırılması gerçekten önem taşıyor arkadaşlar. Kırıldıktan sonra onay olarak da kullansın. Ondan sonra tamam tekrardan gönül rahatlığıyla alalım hissemizi diyebiliyoruz. Ancak kırılmadan şu an risk çok yüksek. Dediğim gibi kararlar size ait, yatırım tavsiyesi değil bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.